Arkadaşlar bugün çok uzun zamandır yapmadığımız bir şey yapacağız. Bildiğiniz gibi çok uzun zamandır Berat Yaparsın atmıyorum. Bugün sizlerle Berat Yaparsın bölümü çekeceğiz. Gerçekten çok zorlayıcı challenge'lar yapmışsınız yine. Elimden geldiğince hepinizin yorumunu okumaya çalıştım. Gayet güzel challenge'lar var. Bu videonun altına da Berat Yaparsın hashtag ile challenge'larınızı yazmayı unutmayın. Belki sizin challenge'ınızı yaparım diğer videoda. Bu arada ben bir şey fark ettim. Ben hep böyle videolarda 10.000 15.000 küsur like istiyorum. Ama fark ettim ki her videomda 23.000'den fazla like var. O yüzden ben de diyorum ki bugün 30.286 like yapın. Bak 10.000 isteyince 25.000 geliyor. 30.000 isteyeceğim, bakalım kaç gelecek, merak ettim. Ayrıca şuradan Instagram'ım çıktı. Orada çok güzel şeyler yapmayı planlıyorum. 35.000 takipçi falan vardı. Bugün onu 45.000 yapabilir miyiz bilmiyorum. Bakalım 45.000 yapabilecek miyiz? Çok güzel planlarım var oraya. O zaman şimdi oyundaki challenge'lara geçebiliriz. İlk challenge'ımız Tick'in ultisiyle bir kişi öldür. Öldüremezsen 2 mega kutu aç. Yani bildiğiniz gibi benim çok sözüm var. En iyi Tick oynayan YouTuber benim diye. Bu görevi yapamazsam gerçekten çok ayıp olur. Ama bayağıdır da oynamıyorum kendisiyle, o biraz sıkıntı olacak. Abi şimdi öncelikle süperi doldurmamız lazım bildiğiniz gibi. Ve ben en iyi Tick oynayan YouTuber olduğum için hızlıca doldurabilirim. Güzel, bir adamı öldürdük bile. Kanka sen onu alamazsın. Bence boşuna çabalama. Git buradan. Bir tane vuruşa süperimiz olacak. Kanka dur. Hayır hayır, bir tane daha vurmam lazım. Bir tane daha vurmam lazım. İşte bu kadar be. Hayır hayır, ben de. Gençler basit yani. Çok hızlı bir şekilde ilk challenge'ı bitirdik. İkinci challenge'ımız. Rico ile maça gir. İki kişiyi aynı anda öldüremezsen bir tane kostüm al. Rico'da da kendime güveniyordum. Ama eskiden güveniyordum. Hala o güvenim kaldı mı kendime hiçbir fikrim yok. Ve yani kolay bir challenge de değil aga. İki tane kişiyi aynı anda öldür diyor bana. Ha, kimse ölmüyor, şaka mısınız abi? İki kişi aynı anda diyor bak. Kaçtı o adam? Bak. Üstten yine süperi doldurdum. Yapma sakın, o duvarı kırma, o duvarı kırma. Git, yemin ediyorum süperi çakarım, yemin ederim çakarım. Abi gözünü seveyim benimle uğraşmak. Tamam güzel. Bir kişiyi öldürdük ama aynı anda iki kişiyi öldüremediğimiz için. Tamam. Hayır, süper otomatiğe basmak dünyanın mecbur kostüm alacağız. Yani zor bir challenge'tı. Hangi kostümü alsam? Bakın şunlardan hiçbir karakterin bir skin'i yok bende. Hepsini normal görünümle oynuyorum. O yüzden en çok kullandığımı almalıyım. Bu daha çok hoşuma gidiyor benim ya. Ama yani bu da kötü değil. Ben Barley'nin kostümünü alacağım ya. Barley'nin kostümü nedense daha çok hoşuma gidiyor. Böyle turuncu ateşi falan. Güzel, akça ağaç Barley'i aldık. Üçüncü challenge'ımız. Crow ile maça gir. 4 kişi öldüremezsen oyunda en sevmediğin şeyi yap. Ha. Oğlum sen beni benden daha iyi tanıyorsun Erdem. Şu an izleyen sen. Oyunda en sevmediğim şeyi bilmiyorsun galiba. Eğer 4 kişiyi öldüremezsem göreceksin. Crow'u aldım, oynaya bastım. Şimdi şuradaki adamla uğraşmak istiyorum. Bak Penny de onunla uğraşıyor. Çok taktiksel oynamalıyım. Orada biri öldü ve şaka yapıyorsun. Biz hala bir kişiyi... Hayır. İşte bu bir kill. Abi herkesi benim öldürmem lazım. Şaka olmalı bu. Bunu nasıl öldüreyim lan ben? Adamın 10.000'den fazla canı var. Güzel güzel güzel, bir kere daha vurdum ona ben. Hayır ya, en uçta duruyor ya. Onun canını azaltıp gitmem lazım oraya. İşte bu, işte bu. Öldük, öldük gibi. Ölmedik. Hala iki kişiyi benim almam lazım ve süperim de olmuyor.
Evet, diğer adam da burada, çok iyi. Peki benim oyunda en sevmediğim şey ne? Benim oyunda en sevmediğim şey şuradan dükkana basıp herhangi bir şekilde para yatırmak. <laughs> Hiç uzatmadan şuradaki 135 taşı alıyorum. Ödeme başarılı oldu. 415 elmas, güzel. Sıradaki challenge'ımız. Hiç sevmediğin karakterle maça gir. Birinci olamazsan Max'i al. Benim olmayan tek karakterim Max. Ve şimdi bana diyorsun ki en sevmediğin karakter yani Spike. Bununla bir maça gir. Birinci olamazsan Max'i al. Benim peki Spike'la birinci olma ihtimalim kaç? Yukarıdan oylayın. Bak şimdi. Bak şimdi. Sen gel bakayım. Gel bakayım. Ha. Abi. Abi ciddi misiniz? Nasıl yaptım lan ben bunu? Evet, hiç uzatmayacağım. Ben Spike'la oynamayı bilmiyorum. Lütfen bana Spike'lı görevler vermeyin. Yapamıyorum çünkü. Bakın şimdi son karakterim olan Max'i de alıyorum buradan. 259 taşı bastım abi kendisine. Son karakterimiz Max. Yani güzel oldu. Neden güzel oldu? Çünkü abi bu videoyu izlediğinizde Brawl Talk yayınlanmış olacak. Ben Brawl Talk yayınlanmadan önce çekiyorum. Umarım yeni gelen karakter kupa yolu değildir. Çünkü bu videonun amacı tamamen çöp olur öyle. Kupa yolu olacağını da sanmıyorum. Bence yani Ender ya da Süper Ender olacak. Benim düşüncem o yönde. Yani şu an bize diğer karakterin çıkma olasılığını yükselttik. Çünkü iki karakter arasında Max de çıkabilirdi, diğer karakter de çıkabilirdi. Artık en yüksek ihtimalle o karakter çıkacak. Bildiğin yani mantıklı bir şey de yaptık. Eğer karakter yüksek bir şeyse falan mantıklı. Teşekkür ediyorum bu challenge için. Ve son bir challenge daha yapalım. Pam ile maça gir. İlk üçe giremezsen 5 büyük kutu aç. Pam'i seçtim ve ilk üçe girmeye çalışacağım. Giremezsem 5 büyük kutuyu açacağız. Yapacak bir şey yok ona. Yani ben eskiden Pam'de iyiydim. Artık iyi miyim bilmiyorum. Bence iyiyim diye düşünüyorum ben hala ya. Bak mesela şu adamı 2 saniyede buradan kovamadım. O geri gelecek ki. Ha gelmedi, güzel. Şu kutuyu alıyoruz. Ortaya doğru yolumuza koyuyoruz. Buradan bu adamı engellersek güzel olur, oldu. Bunu da alıyorum. Şuradan Bull'la kapışmam lazım. Bir tane daha Pam var. Sıkıntı benim için. Güzel. Şimdi ilk üçe çok az bir yolumuz var. Ve gerçekten ilk üçe girebilirim diye düşünüyorum. Kanka bana gelme. Bana gelmek istemezsin. Bak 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 bak. Bana gelmeyi gerçekten istemezsin. Gel lan. Adamsan. Gel lan. Gel gel gel. Gel. Ha team mi olmak? Ha gel team olalım. Gel hadi gel. Yalnız bir şey diyeyim mi? Berat yaparsın da team olmak yasak bir kere. Ve biz ilk üçe girme yolunda ilerlerken böyle bir sıkıntı çıktı bize. Niye böyle bir sıkıntı çıktı bize? Hadi hadi. Hadi. Abi şu tareti çok seviyorum ya. Şu tarete bayılıyorum ya. Ya harikasın taret. Bak bak bak. Aa bizim timci geldi. Bak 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 timci timci timci. Bu kadar basit ya. Ben Pam'de gerçekten üstüme tanımam. My tools ain't for fools. Arkadaşlar. Lan bir ara şu karakterlerin ne dediğiyle ilgili bir video. Gerçi o çok eskide kaldı lan. Bir yıl önce de kaldı. Ve yapan çok kişi de yanlış çevirmişti. Yani ben o kadar kötü bir çeviri görmedim hayatımda ya. İlkokul çevirileri gibi falandı. Keşke o zamanlar ben de yapsaydım da doğrusunu gösterseydim sizlere. Karakterlerin Türkçe olarak ne dediğini. Yani kalıplaşmış terimler vardı orada. Ve onları otomatik olarak direkt kelime kelime çevirmişti insanlar. Kanka kalıplaşmış şeyler kelime kelime çevrilmez, gözünü seveyim. Evet, böyle de sistemimizi ettiğimize göre videoyu kapatabiliriz artık. Abone değilseniz abone olmayı, videoyu Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı. Evet arkadaşlar. Bu arada şaka maka Instagram'dan falan takip edin. Berat Ali YT, şimdi bir daha koyamam. Oradan güzel şeyler yapacağım. Gerçekten çok güzel şeyler yapacağım. Bu arada yakında güzel videolar gelecek. Bugün cumartesi, bu videonun geldiği gün. Bu video cumartesi geliyor. Üstüne pazartesi de video geliyor. Çarşamba da video geliyor. Yani iki günde bir video geliyor ve buna eminim. <coughs> Siz de görün. Neyse gençler, o zaman bir videonun daha sonuna geldik burada. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Çünkü benim için güzel bir şey. Bir tane de yorum atarsanız iyi olur. Kendinize iyi bakın.